Herkese merhaba. İkinci videomuzla karşınızdayım. Devletler neden savaşır? Yüzlerce yıldır insanlar neden birbirleriyle düşman olur? Neden barışı korumak bu kadar zor? Ve daha da önemlisi, uluslararası ilişkilerde gerçekten ahlak diye bir şey var mı? Bu sorular kulağa felsefi gelse de aslında tüm bu soruların temelinde yatan şey uluslararası ilişkilerdeki realizm teorisinin doğuş nedenidir. Bugün sizlerle beraber dünya siyasetini anlamanın en köklü ama en gerçekçi ama en karamsar bir yolculuğuna çıkıyoruz. Bugün sizler için hazırladığım bu videoda realizmin klasik kaynaklarına Thucydides, Machiavelli, Hobbes gibi düşünürlerden başlayarak Morgenthau, Edward Carr, Kenneth Waltz, John Mearsheimer, Randall Schweller gibi modern teorisyenlerin eserlerine ve realizmin kilit kavramlarından bahsedeceğiz. Hadi beraber başlayalım. Realizmin temel varsayımı şudur: Dünya anarşiktir. Yani uluslararası sistemde bir üst otorite yoktur. Her devlet kendi güvenliğini sağlamak zorundadır. İşte bu ortamda hayatta kalmak isteyen devletin yapacağı tek bir şey vardır: Güç biriktirmek. Bu anlayış aslında çok eski. Milattan önce 5. yüzyılda yaşayan Yunan tarihçi Thucydides Peloponnes Savaşları adlı eserinde Atina'nın gücünün artmasının Sparta'yı nasıl korkuttuğunu ve bunun savaşı nasıl kaçınılmaz hale getirdiğini ve bu yüzden güvenliğin sağlanırken güç dengesine dikkat edilmesi gerektiğini öne sürmüştür. Kitaptaki o meşhur söz şöyle der: Güçlü olan yapar, zayıf olan ise katlanması gerekene katlanır. Aslında bu söz realizmin fikirsel çekirdeğine de işaret ediyor. Klasik düşünürlerin yaklaşımı da realizmin gelişimini anlamak açısından oldukça önemli. Machiavelli, Prens'te devletin barış değil, gücü ve hayatta kalmayı hedeflemesi gerektiğini söyleyerek aslında devlet adamlarına bir takım telkinlerde bulunmuştur. Ona göre barış istisnai bir durumdur. Savaş ise daimi ve kalıcı bir kuraldır. Hobbes, Leviathan'da insan doğasında güvensizlik ve güç arzusunun her daim olduğunu ve bunu kaçınılmaz olarak devletlerin saldırgan ya da en azından güce yönelik stratejiler geliştirmesine yol açtığını vurguluyor. Onun meşhur sözü var biliyorsunuz. İnsan insanın kurdudur. Aslında insanlar da devleti yönettiği için devletler sürekli olarak diğer devletleri tehdit olarak algılayacak ve güçlenmeye çalışacaklar. İşte bu tarihsel tabloda yapacağımız çıkarsama da realizmin temelini oluşturuyor. Peki ne mi bu temel? Devletler anarşik sistemde hayatta kalabilmek için güç dengesine her daim ihtiyaç duyarlar.
20. yüzyıla geldiğimizde realizmin artık disiplinde hakim bir paradigma olduğunu görüyoruz. Özellikle 20. yüzyılın başlarında karşımıza Edward Carr çıkıyor. The 20 Years Crisis 1919-39 20 yıllık kriz adlı bu eserinde idealizme köklü eleştiriler getiren Carr, uluslararası ilişkilerin teorik analizinden çok normatif önerilere yönelmesi yönüyle idealizmi eleştirmiştir. Biliyorsunuz uluslararası ilişkiler bir teori olarak, bir disiplin olarak Aberystwyth'te University of College'da ilk disiplin olarak ortaya çıktığında uluslararası ilişkilerde idealizm hakimiyeti bulunmaktaydı. Fakat realizmin giderek güçlendiğini biliyoruz. İşte bu kürsünün başkanlığını da o dönem Edward Carr yapıyor. Ve gerçekten bakıldığında Uluslararası İlişkiler Akademiyası'nda da hakim normun, hakim kuramın da yavaş yavaş realizme geçtiğini bir başkan değişikliğiyle de aslında görmüş oluyoruz. Edward Carr'a göre özellikle dünya politikasını anlama konusunda idealizm yetersizdir. Çünkü idealizm olması gerekene, yani normatif kaygılarla olması gerekene yönelmiştir. Fakat uluslararası ilişkiler Edward Carr'a göre tabii ki münhasıran bir sosyal bilim olacaksa olması gerekene, yani normatif olana değil olana odaklanmalı ve olanı analizine dahil etmelidir. Bir yaklaşık 10 sene sonra da karşımıza klasik realizmde Hans Morgenthau çıkıyor. Hans Morgenthau 1948'de yazmış olduğu Politics Among Nations, The Struggle for Power and Peace, yani Barış ve Güç için Mücadele, Uluslararası Politika adlı eseriyle realizmin kuramsal temelini atıyor ve kitabında realist teorinin 6 olmazsa olmaz ilkesini tanımlıyor. Birinci ilkemiz siyaset temel olarak insan doğasındaki bireysel ittifakların sonucudur. Yani uluslararası ilişkileri o bireyin bencil doğasıyla aslında açıklıyor. İkinci olarak devletler evrensel ahlaki ilkelere göre değil, ulusal çıkarlara, ulusal zaviyeden, ulusal çıkar nispetinde hareket etmelidir. Bu ulusal çıkar da aslında tanımlamasını yapacak olursak güce indirgenmiş bir çerçeveyi temsil eder. Güç ve çıkar evrenseldir. Dördüncü olarak devlet davranışlarını belirleyici olan şey ahlak değildir. Uluslararası kurumlar, normlar değildir. Çıkarlardır. Ulusal çıkarlardır. Dolayısıyla uluslararası siyaseti anlamak için bu çıkarların belirlediği güç mücadelesini analizin merkezine koymalıyız. Beşinci olarak devletlerin ahlaki öncelikleri yoktur. Evrensel değerlerle dönüştürülemezler. Ulusal çıkar onların aslında Davranışlarını belirleyen temel motivasyondur. Ve siyaset diğer alanlardan bağımsız, özerk bir alandır. Kendi kuralları olan bir oyun alanıdır ve diğer disiplinlerden ayrı düşünülmelidir. Biliyorsunuz realizmde high politik ve low politik vardır. Bu yönüyle askeri güce ulaşmak, askeri güç araçları ekonomik ve siyasal güçten daha öncelikli konu olarak değerlendirilir. Böylece Morgenthau realizmi akademik bir kuram haline getirerek hem epistemolojik hem de metodolojik anlamda realizmin temellerini atmıştır. Ama 1960'lardan sonra neorealizm yani yapısal realizm karşımıza çıkıyor. Kenneth Waltz, tabi neorealizmin öncüsü, diyor ki mesele insan doğası değil, sistemin ta kendisidir. İşte uluslararası sistemin anarşik olduğu için devletler zaten başka türlü hareket edemeyeceği varsayımıyla hareket eden Kenneth Waltz'a göre devletler sadece hayatta kalmak ister, dolayısıyla başka bir amaçları da yoktur. Her ne kadar klasik realizm insan doğasına odaklansa da Kenneth Waltz 1979'da yazmış olduğu Theory of International Politics adlı kitabıyla yapısal realizmi yaratmış ve meselenin artık insan doğası değil sistemin yani yapının kendisi olduğunu öne sürmüştür. Yani yapı devletlerin davranışlarını bizatihi biçimlendiren, yönlendiren şeyin kendisidir. Sistem anarşiktir ve bu anarşide devletler rasyonel şekilde hareket etmek zorundadır. Yani hayatta kalmak için güç biriktirirler ve bunu yaparken iç politikadan çok sistemin, uluslararası yapının mantığına göre hareket ederler. Yani güç dengesine göre hareket ederler. Ancak bu yapısal realizmde şu soruyu açıklayamıyor. Eğer tüm devletler sadece hayatta kalmak istiyorsa neden bazıları daha saldırgan? İşte John Mearsheimer bu noktada bu duruma itiraz ediyor ve diyor ki sadece hayatta kalmak yetmez. Eğer güçlü olmak hayatta kalmanın garantisi ise o zaman devletler hegemonya da ister. Bu da bizi ofansif realizme götürüyor. Saldırgan realizm. Yani bazı devletler sadece savunmakla yetinmez, sistemde en güçlü olmak için saldırganlaşır. Özellikle John Mearsheimer'ın her ne kadar neorealist olsa da Kenneth Waltz'u neorealizmini daha ziyade savunmacı realizm olarak tanımlıyor. Ve 2001'de yazmış olduğu The Tragedy of Greek Power Politics adlı kitabında saldırgan realizmi kuramsallaştırıyor. Ve özetle şunu söylüyor. Hayatta kalmak yetmez. Eğer güvenliğini garanti etmek istiyorsan en güçlüsü olmak zorundasın. Yani hegemonya peşinde koşmak bir tercih değil, zorunluluktur. Fakat her şey sistemle de açıklanamıyor. Neden bazı devletler aynı tehdide farklı tepkiler verir?
Eski açıklamalar bir takım durum ve beklenmeyen durumlar, yani Soğuk Savaş'ın sona ermesi, Sovyetler Birliği'nin herhangi bir güç kullanmadan dağılmasını resmen izlemesi, bunu beklemesi ve bunun gerçekleşmesi. Bunu ana akım teoriler dediğimiz neorealizm ve neoliberalizm açıklayamayınca eleştirel teoriler, sosyal inşacı yaklaşımlar bir anda ön plana çıkıyor. İşte bu noktada realizmin kendini güncellemesi gerekiyor. İşte neorealizmin en son güncel hali de aslında burada karşımıza çıkıyor. Neoklasik realizm. Bu yaklaşım hem uluslararası sistemin yapısına hem de devletlerin iç dinamiklerini ele alıyor. Çünkü her devlet aynı tehditlere aynı şekilde tepki vermiyor. Randall Schweller Deadly Imbalances adlı çalışmasında sistemden çok, yani uluslararası yapıdan çok devletin iç yapısı, karar vericilerin özellikleri ve toplum dinamiklerinin de önemli olduğunu savunmakta. Bu teori dış tehditleri sistem belirler ama nasıl tepki verileceğini devletin içi belirler diyor. En çok kullandığımız örnek 11 Eylül saldırıları. 11 Eylül saldırıları sonrası ABD'nin Afganistan'a tepki vermesi beklenen bir durumdu. Ama Irak'a saldırması özellikle onun iç siyasetindeki neo muhafazakarların ya da neokonların etkisiyle şekillendi. Yani karar vericilerin kim olduğu, devletin iç yapısı, bürokratik dengeler oldukça önemli. Buraya kadar fark ettiniz mi bilmiyorum ama realizm sadece güçle alakalı değil. Güvenlik ikilemi, ittifak riskleri, göreceli kazançlar gibi kavramlarla da aslında realizmin kendini zenginleştirdiğini görüyoruz. O halde bu kavramlara kısaca bir göz atalım. Güvenlik ikilemi, bir devlet güçlendiğinde diğerleri sadece savunma amaçlı olduğunu bilseler dahi bu devletin güç arttırımını bir tehdit olarak algılarlar. Bu da silahlanma yarışlarını doğurur. Örnek verecek olursak Birinci Dünya Savaşı öncesi 1870'te Sedan Savaşı'ndan sonra Almanya'nın Alsas-Lorraine'i ele geçirmesi özellikle Fransa'da bir takım sonuçlar yaratmış ve Fransa'nın Alsas-Lorraine bölgesini tekrar elde edebilmek için yeniden güçlenmesine, silahlanmasına yol açıyor. Bu durumda tabii Almanya'da tehdit algısını yaratıyor ve Almanya zaten güçlü, daha da fazla güçlenmeye çalışıyor. Bu durumda İngiltere'nin tepkisini çekiyor ve Fransa hem içeride güçlenerek hem de ittifaklar kurarak, ki itilaf devletleri dediğimiz Fransa, Rusya, İngiltere artık yavaş yavaş bir arada hareket etmeye başlıyorlar. Bu noktada Almanya'nın karşı ittifakı kurmasına yol açacaktır ve bu durum silahlanma yarışını daha da arttırıp Birinci Dünya Savaşı'na yol açacaktır. Göreceli kazanç kavramı. Göreceli kazanç kavramı da aslında mutlak kazancın aksine bir devlet bir kazanç elde ettiğinde diğerlerinin de ondan daha hızlı güçlenmesini bir tehlike olarak algıladığı için bu nedenle devletler sadece kendi kazancıyla ilgilenmiyor, diğerlerinin yani rakiplerinin de kazancıyla ilgileniyor. Biliyorsunuz liberalizmde mutlak kazanç var. Yani kazan kazan. Ben kazandım, rakibim de kazandı. O zaman işbirliği mümkündür diyoruz. Fakat Realistler için mutlak kazanç yeterli değil, rakiplerinin de kazandığına bakarlar. Göreceli kazançla ilgilenirler. Güç dengesi ya da balance of power dediğimiz kavramsa devletler başka birinin aşırı güçlenmesini engellemek için kendi güçlerini ya arttırır, buna iç dengeleme siyaseti diyoruz, ya da başka devletlerle ittifaklar kurarlar. Az önce Fransa örneğinde olduğu gibi buna da dış dengeleme diyoruz. Yani iç dengeleme ve dış dengeleme güç dengesinin en önemli unsurları. Bu güçlenen devlet eğer sistemde bir tehdit yaratmaya başlamışsa bu durum elbette savaşa kadar giden süreci açacaktır. İttifakların geçiciliği. Bir devletle bugün ittifak halindeyiz ama sistemsel değişim, konjonktürel değişim bu ilişkiyi bozabilir. Yani realistler ittifakları kalıcı değil, geçici olarak görürler. Kısacası realizm bize şunu söylüyor. Uluslararası ilişkilerde romantizme yer yok. Güç, çıkar ve güvenlik. Bu üçü varsa barış belki olabilir. Ki zaten realistlere göre barış geçici bir durum, kalıcı bir durum değil. Belki kulağa karamsar gelse de aslında dünya sahnesinde olan biten hadiseleri anlamak istiyorsak realizmi de göz ardı edemiyoruz. Peki realizmin bu karamsar, çıkarcı, savaşçı doğasına rağmen farklı bir düşünce yok mu? Tam da burada realizmin en büyük rakibi liberalizm karşımıza çıkıyor. Liberal teori işbirliğinin mümkün olduğunu, uluslararası örgütlerin etkili olabileceğini ve ekonomik karşılıklı bağımlılığın barışı teşvik edebileceğini savunuyor. Yani realizmin güç dediği yerde liberaller kurum, norm, hukuk ve diyalog diyorlar. Ama liberalizmi daha detaylıca incelemek bu videomuzun konusu değil. O bir sonraki videomuzda sizlerle olacak. Evet, realizm uluslararası siyaseti anlamanın en gerçekçi yollarından biri olsa da bu gerçekçilik her zaman doğru olduğu anlamına gelmiyor. Bu teori bize dünyayı açıklayabilir ama ideal bir gelecek, ideal bir konsept sunmuyor. Bu yüzden başka yaklaşımları da bilmemiz gerekiyor. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Özellikle realizmle alakalı öncü kitapları açıklamaların altına yazacağım. Bir sonraki videomuzda uluslararası ilişkilerde liberal teoriye bakacağız. İşbirliği gerçekten mümkün mü'nün peşine düşeceğiz. Hoşça kalın.